Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Sefa Kolaylı. Bugünkü konuğumuz 2021 model Ford Ranger Wildtrak. Aracımız meslektaşlarımız tarafından Raptor dönüşüm yapılmış. Yapan arkadaş gerçekten çok emek harcamış. O konuda tebrik ediyorum. Ama her zaman söylediğim bir şey var. Bir şeyi yapıyoruz ama neden yapıyoruz? Yani farklılık yaratmak için bu tip uygulamalara gerek yok. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yapılan kit gerçekten çok sağlam. Bakın sağlamlığı ile ilgili hiçbir problem yok. İlk başlarda ama ilerleyen zamanlarda, ilerleyen süreçlerde nelere yol açtığını size göstermek istiyorum. Lütfen aracınızı yaptırırken, yani herkeste şu mantık oluyor. Ya iki çamurluk bir kaput ne olacak ki? Ama öyle değil işte bu iş. Çünkü köklü bir değişiklik yapıyorsunuz. Bunlara da dikkat etmek lazım. Ama tekrar diyorum, yapan arkadaş kim bilmiyorum. Ama ellerine sağlık, gerçekten sağlam yapmış. Sadece ufak tefek yerlerinde problemler var. Sağlamlık için yapılan uygulamanın ilerleyen zamanda ne türden bir problem çıkaracağını size göstermek istiyorum. Bu araç komple kaplama arkadaşlar. Kapılarını falan biz sökmeye başladık burada. Bir tarafını söktük. Devamını da sökeceğiz. Arabayı orijinal rengine çevireceğiz. Aracın kaplamasının kalitesi falan gayet iyi. Aracın kitinin montajı söylediğim gibi gayet iyi. Ama burada ne handikap var? Bu eski tip Raptor kit biliyorsunuz. Biz sadece bunu çamurluğu değiştirerek montaj yapılan komple çamurluk olarak üreten firma biziz. İlk gelen kitler orijinal çamurluğun üzerine giydirilen kitlerdi. Bakıyorum hiçbir şekilde çamurluklarda oynama yok. Ama ne yapılmış? Bu araba sıfır. Yani sıfır bir araç götürmüş müşterimiz oraya. Burada civata, burada civata, burada civata, altlarda civata. Orijinal çamurluğa plastik çamurluğu civatayla takmışlar. Daha sonra üzerine macun çekip üzerini boyamışlar. Şurada mesela. Burada. Hadi bu tamam, arabanın orijinaline değil, çamurluğa atmış tamam. Ama buradakilerin hepsi çamurluklara atılmış.
Şimdi burada ne var? Evet, baktığınızda güzel ama bir süre sonra bu macunlar gördüğünüz üzere arkadaşlar çatlayabiliyor. Çatladıktan sonra da kopmalar meydana geliyor. Burada zaten çok dikkatli baktığınız zaman tam şurada da var bir tane vida. Sağlam işçilik ama gerçekten gerek yok. Güzel ürünlerle bunun montajını yaptığınız zaman ya da bizden komple bir set alarak bunun komple çamurluklarını değiştirebilirsiniz. Şimdi müşteri bir dönüşüm değil de arabamı ben orijinale çevirmek istiyorum deseydi eğer bu çamurlukların üzeri komple delik arkadaşlar. Sıfır bir araç bu. Ama tekrar diyorum, sağlamlığına sağlam gerçekten. Ama işte aynı sağlamlığı vidasız da yapabiliriz aslında. Öncelikle kesinlikle eleştirmiyorum. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Ben sadece doğru bulmuyorum. Belki müşteriler diyecek ya adam doğru yapmış. Siz diyeceksiniz ki ya doğru adam ne güzel yapmış. Olabilir, sizin tercihiniz. Biz zaten yıllardan beri otomotiv tedarikçisi olduğumuz için her zaman orijinale yakın ürünler üretmeye çalıştığımız için bize garip geliyor. Belki de bu çok normaldir. Ben abartıyor olabilirim. O konuda da affınıza sığınayım. Şimdi gelelim arka tarafa doğru. Bu taraftan gelelim. Şurada da var mesela. Burada, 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 buralar hep vida. Vida direkt çamurluğa takılmış. Şimdi bu işlerin sonu. Burada mesela bu orijinal, bu sonradan takılan Raptor çamurluğu çatlamış arkadaşlar. Burası çatlamış çünkü esneyemedi. Esneyemediği için de buraları çatlamaya başladı. Şimdi arkaya doğru gelelim. Bunun şurasını ben kırdım bakmak için. Ama bu araba geldiğinde buradan çatlak, buradan çatlak. Diğer tarafta da var çatlaklar. Burada çatlağımız var. Yani şunu söylemek istiyorum. En baştan beri ben diyorum ya, bu çamurlukların arkasını hani böyle doldurmanın ne anlamı var? Yani niye dolduruyoruz? Bize ne artısı var bunun? Şimdi arkadaşlar artısını bilmiyorum ama eksisine bakalım. İçinde bunun şöyle yakından göster bir demir var. Bakın çok ciddi bir uğraş var. Ben yapan arkadaşları gerçekten tebrik ediyorum. Eğer ki teknik olarak ürünler doğru olmuş olsaydı efsane bir işti bu. Ama olmadığı için ne yazık ki çamurluğu komple çatlatmış arkadaşlar. Diğer tarafta da var. İçinde bir demir var. Bu ürün zaten plastik çamurluk. İçinde bir demir var. Bunun dışında bir malzeme var. Bunun ne olduğunu tam anlayamadım. Kalekim de olabilir. Sıva harç da olabilir ama yani inşaat malzemesi, inşaatta kullanılan bir malzeme bu. Bunun içinde de strafor köpük var arkadaşlar. Yine inşaatta kullanılan şöyle strafor köpük bir malzeme var. Baktığımız zaman arabanın Çamurluğu gerçekten sağlam. Bakın tekrar ediyorum, hiçbir lafım yok. Sağlamlığına sağlam. Ama ve lakin bu arkadaş yarın bir gün karar değişikliği yapsa ne yazık ki böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani yapılan şey evet kapalıyken içten görünmüyor ama buradan çatladığında ya da böyle başka bir meslektaşınız açtığında bu görüntüyle karşılaşıyor. Çok güzel, çok sağlam ama hep ne dedim, arabalar biraz dursun. Bir süre sonra bu plastik ürün çatlayacak. Çünkü bunun mukavemeti esnemesiyle sağlanan bir şey. Yani bu çamurluk eğer ki bir kaza anında diyorsanız ki mukavemet sağlar, sağlamayacak. Vurduğu gibi kıracak ve hatta aracın orijinal kasasına da zarar verecek. Ama bunun içi boş olursa bu esnesin. Esnesin, geri gelsin. Çok kırılırsa da çamurluk kırılır, gelip değiştirilir. Yedek parçası tabii ki de var. Arabanın kasasına bir şey olmaz. Çok büyük kazadan bahsetmiyorum tabii ki de ama bu tarzda bir kazada atıyorum bu 5 kilometre hızla vurulan bir şeyde komple kasa değişmek gerekirse bunun içi dolmamış olsa, sadece plastik malzemeyle montaj yapılmış olsa 15 kilometre süratle hiçbir şey olmayacak. Bu yüzden de hani ben bu tip uygulamaları gerçekten gereksiz buluyorum. Gerçekten kimin yaptığını bilmiyorum ama çok kaliteli. Yani ben kimsenin hakkında yemek istemem. Kaliteli bir iş. Gerçekten emek var. Uğraşılmış. Belli ki kasa falan sökülmüş. Kasa ayarları tutmuyor çünkü. Kasa sökülmüş, yapılmış. Sağlam işçilik, harika işçilik ama anlamsız bir iş olmuş. İşte müşteri de bunu gördü <laughs> mesela. Yani buraları çatlamıştı. Biz böyle bir bakalım diye açtık. Çünkü ben de görmemiştim, merak etmiştim. Açıp baktık. Adam yani bu ne abi dedi. Benim arabam inşaat mı dedi yani. Hani bu bir otomotiv. Yani bu tip ürünler bilmiyorum bizim alanda çok kullanılmıyor diye biliyorum otomotivde. Ne yazık ki burada durum böyle. Gelelim arka kapağa. Şimdi arkadaşlar bu arka kapakların kronik problemi bunların zamanla atması. Bunu hepimiz biliyoruz. Doğru. Burada da aynı vidalar var. Bütün arabanın bagaj kapağı delinmiş. Buradan vida atılmış. Yine buralarda arka çamurluklarında buralarında vidalar var. Ekrana ne kadar yansıyor bilmiyorum ama bakın böyle uç yapmış. Şunu şöyle kırsam altından çıkacak yine. Yani şunu söylemek istiyorum. Yaptığımız iş gerçekten zor bir iş. Meşakkatli bir iş. Yani bakıyorum evet sağlam ama dediğim gibi başlıyor çatlamaya. Çünkü plastiğin bir çalışması var. İyi kötü araba esniyor ediyor, yani ufak tefek çalışma yapıyor. Alt zemin çok çok sağlam olduğu zaman ne yapıyor? Bu sefer ürünü kırmaya başlıyor. Ama yapan arkadaşların eline sağlık diyorum. Yine de güzel iş çıkartmışlar. Sadece bu tekniği, yani doldurma tekniğini daha farklı malzemelerle yapsalar bence çok daha güzel olur. Yan tarafta bir yine basamak var.
Bu basamak komple pas içinde. Diğer tarafta aynı şekilde paslanmalar vardı. Muhtemelen katoferezsiz ürün. Arka tampon ve basamak, daha doğrusu demir gruplarında biz bir fiyat verdiğimiz zaman müşteri bize 2-3 bin lira aşağısında bir örnek gösteriyor. Bunun da en canlı örneği bu. Bu ürünlerin alt tarafında şöyle yakından baktığınızda katoferezin olmadığını, sadece üzerinde bir boyanın olduğunu göreceksiniz. Yaş boya atılmış. Yaş boya basamaklarda ilk başta güzeldir ya da demir ürünlerde ilk başta iyidir ama daha sonra atacaktır. Yani bunun doğası bu. Bu ürünler bizde satılanların tamamı katoferez üstü statik boyayla yapılıyor. O yüzden de bu ürünlere nazaran en az %50 çok çok daha mukavemetli oluyor. Ve paslanma yapsa bile sadece vurduğunuz yerden yapar. Yürüme yapmaz. Katoferezin zaten en büyük özelliklerinden bir tanesi de pasın sadece kırıldığı yerden olmasıdır. Devamını getirmemesidir. Bu araçta gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bu aracımızı Gen 3 yapıyoruz arkadaşlar. Projenin sonunda bakalım aracımız nasıl bir şey olacak. Şimdiden bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun devamında bekliyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar aracımız an itibariyle tamamlandı. Araç sahibi Eyüp abi de geldi. Birazdan onu da davet edeceğim yanıma. Şimdi hızlıca araçta ne değişiklikler yaptık size anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bu araç zaten dönüşümlü bir araçtı. Raptor dönüşüm yapılmıştı. Belli yapılmış ürünler vardı üzerinde ve Eyüp Bey bunlardan sıkıldığını, artık yeni bir makyaja geçmek istediğini söyledi ve biz de arabayı Gen 3'e çevirdik. Sizden tek ricam bu videoyu gerçekten iyi izlemeniz. Bu aracımızda ciddi bir uğraşı verdik. Yapan ustalar gerçekten eline sağlık. Sağlam yapmışlar ama biraz fazla sağlam yapmışlar. Ellerine sağlık. Fakat dediğim gibi insanlar karar değiştirebiliyor. Yarın bir gün bu sağlamlıkta diyeyim yapılan araçlar geriye dönmek isterse, arabayı stok haline çevirmek isterse ya da yeni bir kit yaptırmak isterse ciddi bir uğraşı ortaya çıkıyor ve geri dönmesi, özellikle orijinale geri dönmesi imkansıza yakın benim görüşüm. Ama bir iş yaparken de hep diyorum, Birkaç step sonrayı düşünmek lazım. Yani ben bir kere yapayım bitsin gitsin değil bu iş. Her şeyi hesaplamak lazım. Çünkü bu araçlar artık ucuz araçlar değil. Yani bu tarzda işlemler yapıldığında bence müşteriye bunu anlatmak lazım. Yani al bak biz bu aracı yapıyoruz ama yarın bir gün sen bundan sıkıldın ya da bunun burası kırıldı, öyle oldu, böyle oldu dediğinde bunun bir geri dönüşü yok demek ve müşteriyi aydınlatmak lazım diye düşünüyorum ben. Çünkü biz ne işlem yapıyorsak müşteriye anlatıyoruz. Yani zarar gelebilecek yer varsa da anlatıyoruz. İşin tüm şeklini anlatıyoruz. Yani bu bir sır değil. Çünkü bu aracın sahibi bunu bence bilmeli diye düşünüyorum. Sonradan da bu tarz işlem olunca araç sahipleri kısa çaplı bir şok yaşıyor. Bu duruma düşmemek lazım diye düşünüyorum ben. Şimdi gelelim aracımıza arkadaşlar. Aracımız yeni kasaydı. Zaten araç sıfır alındığında Raptor'a dönüştürülmüştü. Yapılan uygulamaların hepsini kaldırdık. Sadece yükseltme kiti, jantları değişimini yapmadık. Sadece biz bu araçta profesyonel yükseltme kiti yapılmış ama salıncak kolları yoktu. Biz bunlara sadece ağır hizmet salıncak kolu ekledik. Bunun dışında da jantları sadece boyadık. Piyano bile mat siyahtı. Şimdi gelelim arkadaşlar F150 kit içeriğine hangi parçalarımız dahil oluyor? Ön kaputumuz, kaput üzeri skubumuz, sağ sol çamurluğumuz, farlarımız, panjurumuz, tamponumuz, alt karter muhafaza, arka tarafta da sağ sol çamurluklar ve stoplar. Bunların tamamı F150 kitin içine dahil olan parçalardır. Bunun dışında kit içeriğinde ekstra bir ürün yok. Bunun dışındakilerin tamamı müşterinin isteğine göre montaj yapılıyor. Aracımızda yapılan işlemleri de anlatmak istiyorum. Yan tarafta Q30 model Raptor dediğimiz bir yan basamağımız mevcut. Üzerinde de 4 tane sarı ledimiz var. Aracın ayna kapağı piyano bileğe boyandı. Aracın detaylarını aslında piyano black ve mat olarak çalıştık ve bence çok da güzel bir kombin oldu. Üst taraftaki tavan çıtamız mat siyah, kapı kolları mat siyah ve yan taraftaki basamağımız mat siyah. Arka tarafa doğru geldiğimizde aracın biliyorsunuz orijinal Wildtrak'lerdeki roll barı füme rengi ve içleri gri oluyordu. Bu üründe komple piyano bileğe çevrildi. Aracımıza daha önceden kabin yapılmıştı. Kabin sökülünce sürgü kapak ihtiyacı da doğdu. Sürgü kapağımız da gördüğünüz üzere iki kademeli olarak kapanıyor. Arka stopların etrafı zaten biliyorsunuz komple kapanıyor. Bunun dışında bu araçta daha önce Nardo gri bir kaplama olduğu için biz o kaplamayı söktük. Buralarda boyalıydı. Nardo gri renkte boyanmıştı. Onları da siyaha çevirdik. Arka tarafta bir Ford yazılı bagaj kapağı kabartmamız var. Kameralı model. Bunun dışında da aracın arka tarafında T20 model çelik bir basamağımız var. Üzeri alüminyum, yanlarda basma yerleri olan ve çift delicili bir model. Şimdi Eyüp abi yanıma çağırıyorum. Sizlere bir selam versin. Ondan sonra aracın videosuna geçelim.
Hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, bizdeyiz. Abi aracın bu. Çok fazla sana yapım aşamasında video atmadık. Ufak tefek videolar attık. Ne düşünüyorsun? Şu anki duygu düşüncelerin nasıl?
Yani video atmana gerek yoktu. Çünkü zaten ben seni tanıdığımda her şeyi sana bıraktım. Sen kendi zevkine göre yaptın. Ben de sana inandım zaten. Video hiç gerek yoktu. Şu an arabamı gördüm. Gerçekten çok mutluyum. Ben modifiyeyi seviyorum. Modifiyesiz araç kullanamıyorum.
Evet.
Ve bu yeni Gen 3 body kit'e de çok hayranım. O yüzden elinize kolunuza sağlık. İçime sindi. Çok mutluyum. Allah herkese nasip etsin.
Amin abicim. Eyüp abi şimdi Sivas'a uğurluyoruz. Sivas'ın gülü yapacağız bu arabayı. Sivas'a daha önce araba yapmamıştık diye hatırlıyorum. Sivas'ta bir arkadaşımız vardı ama Sivas'ta yaşamadı. Bu araç Sivas yollarında gezmeye gidiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eyüp abi hoşça kal diyelim. Seni de uğurlayalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.